Kardeşlerim, merhaba. Merhaba tersane işçileri. Merhaba sınıf dostlarımız, sınıf kardeşlerimiz. Merhaba. Günler ağır, günler ölüm haberleriyle geliyor. Neredeyse her ay bir tersane işçisi, bir sınıf kardeşimiz önlenebilir iş cinayetlerinde sermayenin azami kar hırsı için katlediliyor. Değerli dostlar, sınıf kardeşlerimiz, daha dün Davutpaşa'da yirmi üç kardeşimiz, sınıf kardeşimiz sermayenin azami kar hırsı için havaya uçuruldu. Paramparça edildi. Artık ölmek istemiyoruz. Artık ölmek istemiyoruz. Tersanelerde iş güvencesiz çalışan işçiler, sendikasız çalışan işçiler neredeyse her an bir iş kazasına, işçi katliamına hazır bir şekilde çalışıyorlar. Değerli dostlarımız, sınıf kardeşlerimiz, bütün kötülüklerin kaynağı içinde yaşadığımız kapitalist toplumdur. Bunun çok açıkça ortaya konması gerekiyor. Ne patronların niyetidir, ne de hükümetin niyeti.